İlla ben bayrama gideceğim diye tutturmasıyla amiri ile kavgaya tutuşmuştur. Bunun sonucunda işten kovulan Ahmet, hazırda bulunan CV'sini dayısı tarım mühendisi Özkan Şener'e göndermiştir. Özkan Bey'in değerlendirmeleri sonucu CV'si kabul olmuş olup Garantılı ve Düzyayla tarlalarına amele olarak atanmıştır. Özkan Bey'e ve Ahmet'e bu birliktelikte başarılar diliyoruz. Mahallemiz din kültürü öğretmeni Caner Gökdemir, kurban kesiminden kaçma bahanesiyle kendi arabasına da kıyamayıp babasının Renault'suna çökmüş, bir şeyleri bahane edip Andık Kocadere arası mekik dokumaktan cuma namazına dahi gelmezcesine geç kalmıştır. Caner Hoca'yı mahalle sakinlerimiz tarafından kınıyoruz. Şimdi çekilişimize devam ediyoruz. Sayın Sadık Hocam, sizleri de buraya alalım lütfen.
Tamamdır. Ben mi çekeyim?